Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Aşkın.
Ben Eymen.
Bugün sizlerle beraber para sayacağız.
Arkadaşlar bir önceki videoyu izlediyseniz bayağı bir para bulduk, onları sayacağız.
Evet, videonun sonunu izleyeceksiniz. Bu arada biz zengin olabiliriz.
İlk önce Türk liralarını sayalım.
Bir kuruş.
Şunları çıkaralım.
Bir kuruş var. Arkadaşlar
Dur dur dur. 1
işte
3. Aşkım sus.
2018'den kal.
2 3 4 5
Evet. 6
7. Dur lan. 7 8.
9 10 11
Hayır oğlum, bu 50 kuruş. Şu an 10 11 10 12 13 14 15 16
12 17. Arkadaşlar bence böyle gösterelim.
18.
Arkadaşlar böyle burada fındıklarımız var. Yiyelim. Ha.
Bir dakika. Şimdi.
Eymen. Buradan nasıl göstereceğim?
Ya göstermek ne olmuş ya?
Heh, böyle.
1 3.
Görüyorsunuz.
Sessiz ol aşkın.
Ne?
Sessiz ol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21.
Aha 22 frank. 2016'da üretilmiş.
Tamam, burada Arap parası.
Hepsini yurt dışı paralarını bir ayıralım.
Bu dinar var burada. Dinar olabilir ya da başka bir şey.
Şu yurt dışı paralarını bir ayır.
Çünkü bayağı bu Arabi. Ben 5 kuruşları alayım mı? 5 kuruş.
Bunları dövizciye götürsek Türk parasına çevirir mi?
Benim babamın arkadaşı bir tane döviz dükkanı var. Oraya gidelim.
Lan yok, yukarıda var zaten. Direkt oraya gidelim, orada yaparız ya.
1, 2, 3, 4, 5. Bekle. 5, 10, 15, 20, 25, 30.
Arkadaşlar yurt dışı paraları paslanmıyor.
Evet.
Bizimkiler böyle eskiyor eskiyor da onlarınki hiç yani.
5, 10, 15, 20.
Ben ne kadar yurt dışı parası olduğunu, ay, ne kadar şurada para olduğunu unuttum. Ya biz en iyisi direkt yurt dışı paralarını ayıralım.
Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Bence bunu hepsini böyle koyalım. Bu arada dikkatli ol. Aha! Bir sent. Bir sent var arkadaşlar.
Oğlum altına benziyor lan.
Arkadaşlar bir sent var.
Aa ben de buldum bir tane.
Hayır bu.
Cent. Bir cent bak. Cent yazıyor.
Bekle. Hayır bir Amerika'daki sent, diğeri euro. Euro bir sent. Evet, o yüzden bunları koyuyoruz böyle.
Oha! Bir kuruşa bak lan.
Evet, bir kuruş. Kullanılmıyor artık.
Bayağıdır görmüyordum bir kuruş.
Ben ilk defa görmüştüm bu arada. Bir kuruş.
Daha kalmadı herhalde.
Yo daha var. Şuralar bak, şuralara bak.
Yok, oralara baktım. Ha var var.
Var var var. Arkadaşlar aralarda olabiliyor bazen bak. Ha bu 5 kuruş.
Yok daha yok.
Yok olmalı olmalı.
Dur şimdi bunları bir şuna dolduralım.
Aa. Arkadaşlar pardon.
Sen de topla.
Tamam.
Ama toplarken dikkat et. Belki içinden çıkabilir. Beklesene bence ne olur biliyor musun?
Bekle. Aha. Bak az koy, az az koy.
Arkadaşlar bekle bekle bekle. Çabuk göstermem lazım.
Ne göstereyim?
Parayı ayağımla tuttum.
Oha. Ayağını göstermeyeceksin değil mi?
Yok.
Bak ben
Ya dur dur en iyisini yapıyorum. Dök.
Aha.
Atladı.
Görelim.
Getir şu kabı şimdi.
Yapıyoruz ya. Tamam, yaptı.
Heh, bitti.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi düzgünce bak, yurt dışı parasıysa şunun içine at.
buradan hepsi yurt dışı parası var.
Belki içine Türk lirası kalır.
Yok hayır, ben görüyorum. Aa, bu ne? Bir sent, tamam. Bir euro.
Tamam, hepsi şey.
Tamam.
Dök gene.
Hepsi. Tamam. Arkadaşlar burada ha, varmış. Tamam. Yine döküyoruz. Nereye yapacağız? Nereye dökeceğiz?
Dök.
Ya az önce aynı şeyi yaptık ki. Neyse tekrar döküyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen bir de yorum.
Aga şu an şurada kaç para var acayip merak ediyorum.
Evet ya. Bir frank kaç lira? Kaç lira? Bir frank. İsviçre frankı.
Bundan nasıl götüreceğiz lan biz de şey?
Bekle.
Dün bir olay.
Ablam Almanya'da. Para bizde. <laughs> Şöyle bizde. Bizde ne var?
Fındık yerine parayı yiyordum.
<laughs> Fındık yerine para yemek. Arkadaşlar fındık yerine para yedi.
Madalyalarımızı göstererek.
Yok, bir tanesi kendimin. Rus 2023 yarı finalisti benim.
Arkadaşlar bunu size göstermem lazım.
Evet.
Benle aynı yaşta bir top var bizde.
Evet. 2012 Euro 2012 topu.
Adidas sponsor olsana bize la.
Sponsor o.
Bakın arkadaşlar. Top benimle eşit ve 12 yıldır da bizde.
Gel. Evet, abim aldı bunu. 2012'de. Evet arkadaşlar.
Bir dakika, şuradan arkadaşlara bir şey göster.
Bak, bak.
Bir dakika, bir dakika.
Böyle bir animasyon var. Bir de bu var. Arkadaşlar eski bir tane topu nasıl normal bir topa dönüştürebileceğinizi gösterecektim de. Sen kamerayı alsana bir. Kamerayı.
Bir dakika.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu ne?
Şişiriyor. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Biz bunu yerine geri koyalım. Şu çekmeceyi tekrar.
Neyse.
Aa, bir dakika.
Oha.
Bekleyin.
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar kamera bayağı kötü. Arkadaşlar. Dıdıdın. Arkadaşlar. 3 2 dıdıdın dın. Arkadaşlar. Down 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 down. Arkadaşlar bayağı iyi. Bunu canlı yayında kullanabiliriz ha.
Evet.
Ama eğer 50 abone olursak, çünkü 50 abonede canlı yayın açabiliyoruz. Lütfen abone olun. Bunu görmek istiyorsanız canlı yayınlarda, yani 1000 saatlik canlı yayın yapacağız. Ne?
Bak. Cellişko'nun ayakları çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu bitirek mi ya?
Bitirek.
İstiyorsanız bak, istiyorsanız videoyu bitirek. Tamam arkadaşlar.
Bu video burada bitti. Beğenip like atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet. Bye bye. Bye bye.